Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nice oruç tutan, nice namaz kılan insanlar vardır ki mahşer günü açlıktan, susuzluktan, yorgunluktan başka hiçbir nasipleri olmayacak. Bir ay aç kalacağız, yemeden içmeden kesileceğiz. Mahşer günü onun sevabını bekleyeceğiz. Ama öyle bir günden bahsediyor ki Peygamber aleyhisselam, o gün oruçlunun tutmuş olduğu orucun zerre kadar sevabı olmayacak. Yani o oruç onların yüzüne paçavra gibi geri atılacak. Niye? Çünkü Ramazan'ın kadrini kıymetini bilmemiş. Oruçta yapılacak ve yapılmayacak işlerin daha kadrini kıymetini bilmemiş. Kim oruçlu olduğu halde yalanı bırakmıyorsa, kim oruçlu olduğu halde gıybeti, dedikoduyu, iftirayı, Allah'ın razı olmadığı amelleri işliyorsa Allah onun aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yoktur. Tutmuş olduğumuz oruçla beraber yalan varsa, gıybet varsa, haset varsa, birilerini çekememezlik varsa, hala günahlarla iştigalimiz devam ediyorsa Allah Resulü diyor ki Allah o kulun aç kalmasına ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur.